Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yetmiş beş tane çekilmemiş videodan sonra birlikteyiz. Deadpool falan aldım da bugün Fortnite'de yeni bir şey göstereceğim. O Deadpool'un oyatı değil. Onu her yerde bulursunuz. Kimsenin bilmediği bir şey keşfettik. Olcan da ama. Olcan başlatıcı da şu anda arkadaşlar. Biz yine gösterelim. Çünkü çoğu videoyu böyle bir anda şey açılıyor ve videonun kaydı bitiyor ve kaydetmiyor. Kutu fabrikasını biliyorsunuz değil mi Özgür'ün macerasında? İşte bugün o Deadpool eventi geldiğinde kimsenin o artık gitmediği o kutu fabrikasında bir şey keşfettik. Olcan hala gelmedi ama neyse. Saat arkadaşlar burada biraz geç ama yine de size göndermek amaçlı. Sereceğim arkadaşlar tam olarak şurada. İşte orada olan şeyi size şimdi söylemeyeceğim. Videonun sonlarına doğru öğrenirsiniz. Deadpool geldi kardeş. Deadpool geldi. Deadpool geldi arkadaşım. Şimdi Deadpool geldi. Sen bunu hala kavrayamadın mı? Dans kapışması yapıyoruz. Neyse arkadaşlar biz en sonlarda atlayacağız. Hala tam da açılmamış şu yer var ya, onu da ben açacağım daha sonra. Oraya bir gideceğim, açacağım orayı. Bak tek açılmamış yer bu, göze zarar. Bir türlü açamadığım yerlerden biri. Hı, tamam, şu bombastik planörü açalım. Şöyle ben eskiden kedi olarak oynuyordum. Geçen videomda herhalde, ben bir bakayım. Videolarıma ben bir bakayım. Şuraya biz bir inelim de. Bu videoyu ben daha sonra ayarlarım. Bilgisayar üzerinden. Şey, Oğulcan şu anda yanımda değil ama onu da keşfettiğimiz için ben onun kanalına linkini atmaya çalışacağım. Şurada bir yerde görürsünüz. Oğulcan sesimi duyuyor musun? Sen, bir tane o kediyi göstereceğim de sonra bir maça gireriz. Ne oldu?
Gel.
Tamam hemen. Ben şu arkadaşlara şu kediyi göstereyim de. Bakın arkadaşlar, kedi buraya geldi.
Biz diğer YouTuber'lar gibi değiliz, yabancılar gibi yani. Hep bunlar beni kandırdı ya.
Biz Türk'üz Türk.
Seni ikinci kez öldür. Seni ikinci kez yeneceğim. Ve öldüm. Arkadaşlar görmüş oldunuz. Şimdi ben lobiye dönüyorum. Oğulcan'la bir oyun oynayalım diye. Buymuş ya. Arkadaşlar geçen videoda o kediyi gösterdim. Şimdi Oğulcan'la beraber o kediyi öldüreceğiz.
Hadi hazır ver. Bak dur, hazır vermeye de şeyi e, arenayı açsana arena.
O kedi o arenada yok. Ben gösterdim yine ama. Neyse.
Neyse.
Arena giriyoruz.
Aa bir dakika dur dur. E, açma bir şey açma sakın. E, kapat kapat.
Niye?
E, bir şey gördüm.
Ne?
E, kostüm geliyor bir tane.
Göster. Bir yap.
Yapamam şu an.
Niye?
Çiftliği alsana çiftliğe.
Ya çiftli tamam. Evet, ne oldu?
Aha! Şey kostüm geliyor.
Bir gö- nasıl yapıyorsun ya, Deadpool mu?
Yok. Hani bir tane adam var ya böyle iri yarı. Kel.
Evet.
O geliyor.
Nasıl? Onun için ne yapman lazım? Bil- O geliyor ama şey, e, Battle Pass alırsan o. O bedavalarda değil çünkü.
Hayır, Battle Pass'siz. Battle Pass'siz.
O görünüyor ama yine. Ben onu yaşadım birkaç kez. Görünüyor ama Battle Pass'in olmadığı için alamıyorsun.
Yok alıyorsun alıyorsun. Benimki de böyle. Ben baktım. Alıyorsun.
Bak. Alamazsan.
Nesine? Hadi bak başla. Batu başlayacak.
Alamazsan bir şey yok.
Allah Allah.
İyi işte.
Osman'e.
Ya ben de bir hazır yaparken ben bir videomu düzenliyorum.
Osman'e.
Geçen videomu.
Batu ben de video çekeceğim. Açma aç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yanımda Batuhan var arkadaşlar. Fortnite oynuyoruz. Batuhan nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar e, Batuhan'ın kanalını da aşağıya koyacağım. E, on like gelirse devamlı.
Ben link de koyuyorum yana.
Arkadaşlar devamlı gelmesini istiyorsanız on like. on like e, çok görmeyin lütfen. Pardon.
Gerçekten benim için de.
Tükürük tuttu. <laughs> Arkadaşlar şimdi e,
Aa, YouTube Studio güncellenmiş. Tamam. Ben daha açılana kadar bir YouTube Studio yaptım.
ha. Arkadaşlar Batuhan'ın kanalında da Fortnite videoları var, e, Minecraft videoları var. Onun, onun kanalına da gidebilirsiniz yani.
Evet. Ben Fortnite'de Deadpool aldım. E şu yine o şeye gideceğiz değil mi? O kedinin olduğu yere. Sen de kendi...
Arkadaşlar ilk seri olduğu için on like geçiyoruz, beş like yapıyoruz. beş like lütfen.
E ben hala on like'ım ayrıca. Olcan atla.
Atladım ben.
Ben de gözükmüyorsun. Ah tamam. Gel o yere yine gidiyoruz. Sen direkt ben planörü aç. Benim bence videomun linkini de koy. Ben seninkini koyacağım bulursam.
Arkadaşlar hıçkırık tuttu ya.
O arkadaşlar ol.
Arkadaşlar on like olursak e, sizlerle çekiliş yapacağım. Yani çekiliş derken aranızdan bir kişiyi seçeceğiz. Batuhan'la beraber o, o, o kişiyle oynayacağız.
Evet.
Hadi Batu inelim.
Düşünsene ninja çıkıyormuş. Yanımızda böyle ninja biz. Çekiliş nasıl olacak ayrıca?
Çekiliş e, şöyle olacak. E, bir program var, yani program değil de bir site var. Oraya gidiyorsun. E, canlı yayını açıyorsun. Canlı yayından e, katılıyorum yazıyorlar işte. E, alıyorsun o isimleri oraya koyuyorsun. Aralarından birini seçiyor.
O bence bu çok daha zor olmuş. Bir şey yapacağız. İlk ilk önce şey yorum atanla oynayacağız.
İlk yorum atan.
Evet, ilk yorum atan ayrıca yor, yorumunu da ayrıca iyi yorum atan ve şey yorumu atan. İşte ben beni alabilir misiniz gibi.
Ya iyi değil. Herhangi bir yorum atan. Yani evet. Fortnite oynaması şart zaten. Oynayamaz.
E yani Fortnite oynamanız da şart, bu basit bir şey. Ayrıca ben yeniden kedi olacağım arkadaşlar. Bu geçici bir Deadpool kıyafeti. Oh.
Bayağı bir vuruyor, bayağı bir. Babiller. Bu Babil gibi vuruyor bayağı bir. Olcan dur dur üstünü. Ben o silahlarını ben alabilir miyim?
Ya. Hayır.
Ha taşıyayım. Ha tamam. Olcan lütfen. Aha.
Bak vuruyor bir de. Onu sana yar etmeyeceğim. Onu sana yar etmeyeceğim. Allah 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 nasıl?
Al şu o anahtarı al da.
Aa, şurada var. Aa bak şurada bak şurada gördüm bak. Bak bak şurada.
At.
yirmi seviye. yirmi seviye oldu abi.
Gördüm ben.
yirmi seviye oldu.
E tamam, o o şişko adamı aldıysan.
Bak şurada bak.
Bu Deadpool.
Şurada bir tane adam var.
Ben o ben bak ben de o şey kıyafet, ben de kız kıyafetiyle oynayacağım, tamam mı, eğer o şişko adamı aldıysan.
Normalde
Aynen, sen de bir tane kız bir tane de erkek kıyafeti olması lazım der. Battle Pass ise. Taşı şunu, taşı taşı. Üstünü ara.
Orta on. Aldı.
Arkadaşın neredeymiş? Tamam, arkadaşın, arkadaşı senin oralardaymış zaten. Aha ben şimdi gördüm. Adamı ben gördüm zaten.
Hala helal olsun.
Öldürdüm ben.
Oha yirmi birinci seviyeyim. Tamam. yirmiden yirmi bire atladım.
Al sen onları. Canım kalmadı. Dur dur ben şu sargıyı alayım. Ya şu Deadpool'un çifteli silahlarını da alırız bir ara da. O kediyi gördünüz arkadaşlar, çok tuhaftı.
Arkadaşlar bakın yerimizi haritadan gösteriyorum. Tam tam olarak burada bakın. Görüyor musunuz?
Evet.
Tam olarak burada bizim olduğumuz yer.
Yer ise şurası arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya geliyorsunuz.
Şu kenarlarda bir tane kedi geziniyor.
Sonra
Ben hikayesini size anlatayım mı arkadaşlar?
o kediyi vuramıyorsunuz.
Hiki
İçinden hep şey çıkıyor. Şöyle bir kart çıkıyor elimde şu an. Yani adını bilmiyorum.
Evet ama o kat da ta nerenin biliyorsunuz, şu yatın. Ta yatın anahtar kartını da buradan alıp ondan sonra gitmek çok zor olur ya.
Evet arkadaşlar. Neyse şimdi. Şimdi bir gidelim adam avlayalım biraz.
Biz şuradan bir loot yapalım da. Hem alanın içindeyiz, güzel bir yer bu. Hem de burada karanlık kedi vardı ama neyse.
Karanlık kedi arkadaşlar görmüşsünüzdür.
Arkadaşlar Deadpool vardı yatta ve, Dead, ve Deadpool'un olmadan önce yatta kim vardı? Tahmin edin. O kedi vardı ama beyazı vardı.
Ya ya.
Hikayesi ise şu. Kovuldu.
Batuhaner. Yani bu kadar.
Ee, ben şu anda kuzenim İsmail oldum. Yani Deadpool'u ben kuzenim İsmail yaptım onun hatırına. Eskiden o yüzden bu ben İsmail yapmıştım ama. Şimdi o yüzden bu sen yaptım, bunu da İsmail yaptım. Nasıl?
İyi.
yüz seviyede bir tane karakter açılıyor değil mi? Midas, hatırlıyor musun? Onu da Berkay yaptım. Bizim ekip.
Holy moly kim?
Arkadaşlar bizim ekibi söyleyeyim mi? Berkay, Oğulcan. Ondan sonra kimler var?
İsmail.
İsmail. O bir, bir iki kere oynamıştı ama yine de o güzeldi. Neslihan, kuzenim Neslihan. İsmail'in kardeşi.
Aha çıktı. Bak bizim şimdi araba bulmamız lazım.
İşte ben de onunla bir kere oynadım. Onu da Özgür yaptım. Hani seksen seviyede açılan.
Batu.
Evet.
Ha Batu sağ ol, onu şimdi araba bulmamız lazım bizim deniz aracı.
E, yani. Konforlu kulübe gidelim mi ya?
Bir dakika şurası pilot.
Bir daha iki dans ederiz. Bana baksana be.
Hadi gidelim, biraz kulübe gidelim.
Piç ami a nina. Artık ağzımın sesini de çok beter çıkartıyorum yani.
Aynen aynen.
Olcan ağzımla bir ses çıkartayım. Chicken nina.
Batu biri sıkıyor, Batu biri sıkıyor.
Çekilir mi bu? Kil çalayım mı senin?
Uy on sekiz dedi. Batu on sekiz dedi, on sekiz dedi. Bir tane daha var, arka ön. Tane. Oo, şuna baksana.
Aha iki adam, bir tane daha adam var.
Ya sıkma ya, sıkma diye yaptım ben onu. Ben öldürecektim onu.
Aman öldü ya. Nerede şu diğer adam? Aa, onu da mı öldürdün? Bir mermi lazım da bana. Var mı mermi? Şu taarruz tüfeği mermilerinden var mı?
Yok. Ha ondan yok da. Al sana. Batu şu envantere nasıl giriyorduk ya?
Şey hani.
Aa, biri sıkıyor yine.
Yukarı tuşu ile hani var ya. Yukarı tuş.
Aa bak şurada biri var.
Çok uzakta ya. Adam nerede?
Hayır ne oldu? Şurada bak. Sıkıyorum ben. Bak kırıyorum.
Fark ettim ben.
Allah.
Aha nerede?
Aa. Aa bak bak karşıda adam. Adam karşıda. Şu ev var.
Hangi adam ya? Mami öldü, tamam.
Ev var ya bak. Bir tane de arkada var.